İyi akşamlar. İyi akşamlar canım. Deniz hanıma bakmıştık. Deniz mı? Bir saniye canım. Canım. İyi akşamlar abi. E, Deniz hanıma bakmıştık ama burada mı? Şimdi burada Deniz hanım falan yoksa siz ne ayaksınız lan? E, abi bizim bir insani durumumuz vardı da. Yani... Lan oğlum papaz papaz, ne şekilsiniz lan siz ha? Abi biz bunun yüzünden şey yaptık. Sen sus sen. Vitaminsiz. Sen. Yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye ha? Çok, çok, özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi ben de şey yapamadım. Sen. Stren, stren, stren. Sen. Efendim abi. gidiyorum, ben gidiyorum. Elimin altında konuşma Asım, elimin altında konuşma. Bak elimin altında konuşuyorsun, içimiz rast gitmiyor. Uğursuz tıkma.